من حق الناس عدل فرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. O defne sabununu yapıyoruz.
يا امشي.
Oo, çok güzel.
Haydi anne.
Şey, sizce bu defne ile zeytinyağının ısısı ne kadardı derecesi sizce?
Vallahi bilmiyorum.
otuz kırk derece arasında.
Bilmiyorsunuz. otuz kırk derece arası.
Ama kostiğin derecesi yüz altmış. O, o şimdi yağ kostik ısıtıyor.
He, şu anda kostik kendi kendine hani
Kostikle ısısı.
E bu derecesi yüksek.
yüz altmışa geldi. Evet, derecesi yüksek.
O onun e, ısısını yükseltiyor.
Evet.
Hı hı. Ee, şey,
Şimdi de işte hafif biraz e, şeydene kadar, e, tabii ısınana kadar, evet.
yani az bir şey ısınana kadar mı? Şimdi anlatalım. Şu anda biz e, e, kaynıyor.
Şimdi biz şu anda şu anda biz önce önce yağı yağı yirmi beş kilo yağına tabii evet.
Kaynıyor şu an. Şu anda biz önce yirmi beş kilo yirmi beş kilo sıfır bir asit zeytinyağına koyduk. Değil mi?
Ondan sonra e, güzel bir defne yağı, on beş kilo defne yağını katarak, evet.
Defne yağı koyduk. Evet. Sonra
Ondan sonra yüzde on sekiz civarında bir kostik
evet.
Haydi haydi عم شغل.
e, ile on bir buçuk katı suyla e, karıştırdık.
Evet. Bir saniye. Evet. Bir saniye.
E, derecesi işte e, kırk derece.
Evet. Evet. Aha, şöyle geçin.
Tabii ki şimdi daha yüksek oldu.
Evet. Şöyle ge-, kenara geçer misiniz?
E, şey koyduktan sonra, e, kostiği koyduktan sonra belki derecesi elli altmışa kadar buldu.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi artık bunu karıştırdık iyice.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle, daha dökmüyor şimdi.
Karıştırdık.
Aha, tamam.
Şimdi dökülmüyor. Bak kendiliğinden şimdi kaynayacak.
Daha.
O da
Kendiliğinden kaynayacak.
Kaynayacak.
Ne,
Bayfu.
kaynayacak. Bak görüyor musunuz?
ne kadar zaman kaynayacak? Tamam, kostik kaynatıyor değil mi?
İşte şimdi kostik kaynatıyor artık şimdi. Oradan ateşten kaldırdık.
Hı hı.
Kostik artık onun ısısını bulacak.
Evet.
Gittikçe kaynayacak, kaynayacak. Kaynayacak da şimdi karıştıracak biraz sonra göreceksiniz.
Şimdi şöyle, hani biz yirmi beş kilo zeytinyağına on beş kilo kadar şey koyduk, de-, defne koyduk.
Defne yağı koyduk. Evet.
Sonra yedi kilo kadar e, kostik koyduk.
Su, evet. Ee, yedi kilo kadar kostik koyduk.
Ondan sonra e,
Ondan sonra on kilo kadar da on buçuk, on, on bir kilo kadar su koyduk.
su koyduk. Ondan sonra o kostikle suyu karıştırdık.
Karıştırıp karıştırarak hızlı, evet.
Ondan sonra defne yağıyla zeytinyağını ocağın üzerinde ılıştırdık. Yani şöyle hani sanki yoğurt demliyormuş gibi sıcaklıkta.
Evet.
Ondan sonra e, evet, kostikle ikisini karıştırdık.
Hızlı bir şekilde e, evet.
Şu anda kostik hala aldığımız halde kaynatıyor değil mi sabunumuzu?
Evet, evet. Kaynatıyor.
Bu, bu sabun soğuk sabun değil mi? Yani kaynamış sabun değil.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Bir
Yok.
Evet, soğuk, evet.
de iki cins sabun oluyor ya.
Biri e, kaynatma, biri kaynatmadan. Bu kaynatmadan yani çünkü defne yağı kaynatarak olmaz.
He, evet.
Defne yağını kaynattınız mı kokusu da gider, özelliği de gider yani.
Kokusu gider. Hı. Evet, kaynatılarak yapılan sabunları söylüyorum.
Özelliği kalmaz yani. Tabii yani defne yağı şu, genelde bu şekilde kaynatılır.
Mesela bundan kaç kilo sabun çıkar? Yine buradaki kilo kadar mı?
İşte şimdi
Yok.
Tarttığımız ne kadar çıkacak?
e,
E, ne kadar tarttık su, su, su uçar.
Su uçar gider.
Kostik yağ kalır sadece.
şimdi burada bizim e, kırk, kırk, elli kilo e, sabun alacağız.
Kostik yağ elli kilo sabun
E,
Evet.
çıkacak değil mi?
su, su, su uçar yani.
İşte e, o kırk, kırk yedi daha kırk yedi, elli kilo sabun çıkar.
Şimdi su onu elli kilo sabun falan çıkar şimdi.
İşte elli kilo sabun çıkacak.
Şimdi yaş olduğu için biraz birkaç kilo artabilir.
Yani yüzde, yüzde, yüzde yirmi beş.
E zaten şöyle bir şey, kostiğin kilosu yirmi beş lira mı, yirmi lira mı, yirmi beş lira mı, ne kadar?
Yok, kostiğin kilosu iki lira.
Yok yok pardon, şeyin e, defne yağının kilosu.
Defne yağı
E, Perakende yirmi lira.
Yok şu anda mesela değil yirmi lira. E, yağın da
yirmi lira mıydı İbrahim amca?
yirmi lira aşağı.
kilosu beş lira kadar yirmi lira. E, kostik çok fazla gitmez. Kostik ucuz bir şey zaten.
Evet.
Aha.
Ee, şimdi bu kendi kendine ne kadar zaman duracak?
هذا عمي جميل.
İşte bir yarım saat kadar e, duracak.
Yani şöyle hiç elleyemez miyiz şöyle?
E, elleyebilirsin tabii. Öyle.
Ama şu anda donmuş gibi zaten.
Donmuş tabii. Donmuş bu zaten öyle donmuş.
Eyvah, şuraya bakar mısınız?
Tabii dondu.
Tamamen evet sabun oldu, öyle mi?
Tabii şimdi sabunlaşma. Şu anda sabunlaşma e, aşamasında.
Öyle mi?
Tabii sabunlaşacak.
Gerçekten. Yani şu anda tamamen donmuş, evet.
Bakın. Tabii. يلا شيل
Hı hı.
شيل هون ما لازم يا أولاد هون هون.
Tabii.
Hı hı.
Şu anda sabunlaşıyor. Ama bekliyoruz ki kaynatacak.
Evet.
Bakın kaynamaya devam
حتى شيل هون.
Evet.
edecek şimdi sanırım.
Evet. Ya, kaynaması dursun diye mi bekliyoruz?
Tabii tabii onu görüyoruz.
صايم مقصده.
Onun sıcaklığını kaynamasını bekliyoruz.
Ee, ustacığım isminizi söyler misiniz siz?
Efendim?
İsminizi?
Ha ben Taceddin Miroğlu.
He, Miroğlu. Yani bize şu anda hangi köy burası?
Burası Camus Ayna Köyü.
Camus ama nereye bağlı?
Ee, Antakya'ya bağlı. Belde burası, Yeşilpınar Beldesi.
Antakya'ya bağlı. He, Yeş Yeşilpınar beldesi.
Evet.
Ne köyüydü?
Camus Ayna.
Camış aynı çok Arapça söylediğiniz için
Camus hani. Ayn, ayn camus.
Yok, eski ismi, eski
Ayn,
anlaşılmıyor.
ismi.
ayn camus.
Camus var ya, Arapçası hani e, sıyah olan şey e, ona camus derler.
<laughs> Bu arada da <laughs>
Şunu يقولوا له بالتركي.
Camus mu? Camus ne derler camus?
bu ara e, değerli bir dedemiz de yanımızda, bereket olur inşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Yani e, hem öğreniyoruz.
لا تلقوا لا تلقوا لا تلقوا.
Hı hı, tamam, tamam.
Öyle mi?
لا.
Hiç kıpırdatmayacağız öyle mi?
Yok kıpırdatmayacağız.
Yok.
Bak kendiliğinden e, şey etmeye başladı.
Evet.
Derecesi ısınıyor.
Hı hı, ısınıyor.
Isınısı, ısı derecesi bakın.
Yani şu e, köpük durduğu zaman mı
Kendiliğinden şimdi
Yok.
e, daha mı?
Buraya kadar uçacak.
daha buraya kadar e, şişecek bu.
E, şey şişecek ama kaç...
Karıştırılacak yine. Şimdi o.
He, öyle mi şimdi karıştırılacak?
Tabii şimdi daha bekliyoruz onu.
نعم.
Evet. Bu ka- e, kaç dakika kaç dakika kadar sürer diyorum.
علقم بعدين.
beş on dakika sürer mi
علقم بعدين تعال
Ne?
bunu beklemek?
Daha fazla sürer.
Ama yine az bir şeyini çekelim.
İşte yavaş yavaş bakacağız şimdi.
Hı hı.
Bir on beş yirmi dakika sürecek.
Aha. Yani bu altından kaynaya kaynaya kostik bunu sabun yapıyor öyle mi?
Tabii. O kostik. Tabii tabii. Yani şu anda sabunlaşıyor.
Küstük, küstük dediğinize bakma, kostik yani olarak biliyoruz.
Kostik, kostik. Yani şimdi biz Arapça şey olduğumuz için e, biraz şey oluyor yani.
Hı hı. Sen de biliyor musun sabun yapmayı? Ha? Ama bir lütfen söyler misin?
Evet.
Biliyor musun? Ha? Ama biliyorum veya bilmiyorum de.
ليش ليش لعبت ليش لعبت فيه؟
Ha
Henüz
اللعبان فين القالك؟
Evet.
ee, bir şey mi olur o, ben ben yaptım orayı.
İşte iş.
Ne yaptınız?
<gasps> Ben yaptım. Şu anda evet zaten bir tane daha kaynama yapıyor. Yanardağına benziyor bu. <laughs>
Yanar dağına benziyor.
Evet, yanardağ gibi bak attı oradan. Şu şimdi böyle bizim yüzümüze sıçrar mı acaba?
Sıçrabilir.
Ay eyvah. Ya gerçekten mi korkutuyor musunuz?
İlla valla korkutmuyorum gerçek. Gerçek
Ama
Şimdi
benim gözüme sıçrar.
gerçek anlamda da
biraz sonra bayağı kaynayacak birazdan.
Yeğenim sıçarsa yakar ya.
kendi yok. Yani şöyle kenara çekilelim, inşallah bir şey olmaz hocam, dua edin siz de. Ha annem, sen bu sabunu yapabiliyorsun artık öyle mi? Hiç yaptın mı, denedin mi?
Hayır.
He?
Babam izin vermez.
Baban izin vermez ama çok yakında sen burada usta olursun. Şöyle senin güzel yüzünü Bismillah diyerek bir çekelim bakalım. Sen senin olsun yani, babandan kime kalacak oğlum bu? Kime kalacak? Elbette ki sana kalacak değil mi? Ha anneciğim. Çok tatlı maşallah. Demin de kazanımızı o temizledi. Şu anda hala ooo baksana kaynıyor, bak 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 bak.
Daha kaynayacak, hepsi kaynayacak.
Kaynıyor evet.
E, kendiliğinden kaynamasını bekleyeceğiz, öyle mi?
Tabii şimdi bakın görüyor musunuz? Gittikçe şişiyor, şimdi patlayacak her taraftan, kaynamaya başlayacak.
Evet. Peki bu arada defne yağının e, sabunun ne özelliği var? Yani insanlara e, e, güzelleştiriyor mu? Ne yapıyor?
Şimdi güzelleştiriyor.
Yani hastalıklar...
Doğallığı, doğallığı.
Do şimdi bu yüzde yüz doğaldır.
Bu kepek, ke, kepeğe karşı, saçta kepe, kepeğe
Şa şampuandan daha iyi.
Ha, ama şey, defne neye
karşı, kepeğe,
Def, şimdi defne cilde cilde e, ya, cilde yumuşak cilt açısından, saç açısından, açısından ve özellikle e, kepeğe kesinlikle defne
iyi geliyor acaba? Kokusu çok güzel de. Evet.
kepeğe karşı.
sabunla yıkananlar kesinlikle ve kesinlikle kepekten kurtulur. Kesin, yani bu kanıtla, kanıtlanmış bir şey.
Öyle mi? Peki, e, peki şey e, mesela defneyi siz e, milletten mi toplanarak mı alıyorsunuz yoksa yani siz mi topluyorsunuz?
Biz normalde biz topluyoruz.
Ama he, çoluk çocuk gidiyorsunuz bir ağaçtan topluyorsunuz.
Evet.
Ama normalde
Evet, işte ağaçlar bunlar. Ağaç bunlar işte.
Zeytin gibi, zeytin gibi, zeytin nasıl?
ama normalde diyelim e, defne ağacı, benim defne ağacım var ama defne sabunu yapmıyorum. Benden kaç paraya alıyorsunuz? Bu iki bin üç yılı yani bu yıl. Mesela ben
iki bin on üç.
Bakın Deniz Hanım.
size e, evet iki bin on üç yılı ama ben he, kaç paraya?
Deniz Hanım bakın, bakın ne hale geldi.
Yok, bir milyon yüz bin liraya alıyoruz.
Bir yüz yani getirirse satın alıyorsunuz değil mi?
Tabii.
E, çıkartmayacaksınız alırız.
Peki ayrıca şurada defne kaynatılan yerde de çok güzel bir makine kurmuşsunuz. Yani siz bayağı çok yapıyorsunuz galiba.
Makine değil.
Çünkü ben hep Samandağ tarafında e, kazanlarda görmüştüm. Hani o orada me- e, mezarlıklar var ya şeyler, hani böyle tarihi yerler.
Evet. Evet.
Orada bir beyefendiyi görmüştüm. Hatta sizinle görmüştük değil mi?
Evet, evet.
Hani adam böyle aynı bu kaplarda, hatta biraz daha büyük, uzun süre kaynatıyor.
Bakın şeydin, bakın nasıl kaynamaya başladı.
Aha, kendi kendine hala kaynıyor.
Kendi kendine. Evet.
Ee, peki e, o
Biz burada şey ettiğimiz için fazla şey olmadı.
o şimdi gelir, o da kaynar.
O gelecek, o da kaynayacak da.
Aha. Çünkü bu şiddetli o bunun şeyi. Ee, ayrıca kostik e, mutfaklarda, lavabolarda çok az bir kaşık, iki kaşık konulduğunda üzerine kaynar su döküldüğünde tamamen bu, bu lavaboları temizliyor.
Zaten evet.
Yani tahmin ediyorum lavabo açıcılar bunlardan.
Bakın ne kadar ne kadar yükseldi.
Evet.
Bu şimdi su, içindeki su şu anda eriyor yani.
Şu an, şu anda.
Su, onun için Taceddin dedi.
İşte bu buhar su diyor. Bu buhar su.
Şimdi bu çıkan buhar sudur.
Evet.
Onun için Taceddin diyor.
Peki kaynatılarak yapılan sabun, hani zeytinyağlı sabundan bahsedelim. Nasıl yap-, onu nasıl yapıyorlar? Onu bu haldeyken kaynatıyorlar mı?
O daha uzun. O daha o daha uzun sürer.
O, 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 o daha daha uzun sürer.
O o dört beş saat ancak çıkabilir. dört beş saat sürer.
Bak şimdi artık
Hı hı.
Hani
Hayır şöyle.
karıştı.
Mesela şimdi hani biz yağı koyduk, kostiği koyduk. O tamamen kaynatarak mı, çektirerek mi yapıyoruz onu ocakta?
O
vallahi bilmiyorum.
Ha, onu bilmiyorsunuz.
onu onu heh. Şimdi artık şimdi su buharlaşıyor.
E, yeniden yani suyunu mu atıyorsunuz bunun?
Yok, bunda bir şey çıkmayacak. O, o, o kaynadığı zaman onda su çıkıyor. Ona fazla su konuyor, fazla su konuyor.
Ama alttan alınıyor mu onun suyu?
Ha, hayır bu şu anda mesela tamamen hani e, kendi kendine kaynaması, e, kendi kendine kaynaması suyunun gitmesi mi bu?
O, o alttan alınıyor. Bu bunda bir şey çıkmayacak.
Şu anda suyu mu gidiyor siz karıştırınca?
Buharlaşıyor.
Şöyle yapalım.
Bakın şöyle şimdi.
Gel canım sen üstüne de gelmesin.
Şu anda buharlaşınca karıştırılıyor.
Hocam siz de kenara gelin.
Bakın bu çıkan buhar hepsi su.
Buharlaşıyor yani.
Evet. <laughs> Ustacığım kaç binlerce defa yaptınız değil mi bu sabunu?
Evet.
Artık gö- kaç yaşından beri yapıyorsunuz? Yani çok çalışkansınız. Bu arada tabii e, e, yan tarafımızda da mesela inekler var. Tahmin ediyorum burası bir mandıra değil mi?
Evet.
Süt de satıyorsunuz.
Yok, süt satmıyoruz.
Niye? Ne yapıyorsunuz sütlerinizi?
E, sadece biz yiyoruz yani.
Ama o kadar çok inek var ki.
İnek yok.
Evet, inek var. Var, var.
Hayır, inek dolu. Mesela ben şöyle bir göstereyim.
İnek de var, inek de var.
İnek dolu. Hatta buralarda var. Evet, çok güzel bir köy burası. <laughs> Ee,
من هاد من قاعدين
şöyle geçelim.
من هاد من
Bu kaç kere sönecek böyle? Yani bunun ayarı nedir dakikası?
Tabii şimdi e,
طولة ما يفور. Ben Türkçeden bilmiyorum. Bu tuğla ما يفور baytam.
şimdi e, öyle şiştikçe, kabardıkça evet, karıştıracak da sabunlaşana kadar.
Evet. Sönene kadar.
Sabunlaşana kadar.
Yani sönünce sabunlaşıyor.
Tabii.
Evet.
Ondan sonra devireceğiz değil mi?
Ondan sonra kalıplara geliyoruz.
Peki şey, bu köyde hayvancılığı, hayvanları mı satıyorsunuz yoksa nasıl? Yani siz zeytin bes başka,
Besliyoruz, besliyoruz.
Besicilik.
ha öyle mi?
Evet.
Besicilik.
Büyütüyoruz, besliyoruz.
Evet, peki burada hay- e, hastalık var mı hayvanlarda?
Şimdi şu anda
Yani mesela Karadeniz bölgesinde çok yakın zamanda bayağı hastalık vardı. Hatta hayvanları yaylalara falan çıkartmışlardı.
evet.
Ama şey e, kurtuldular galiba şap hastalığı mı?
Ona şafa. Evet.
Şapa yakın ya da şap, Allah korusun.
Evet. Bu, burada da pazarda dolu ama elhamdülillah şimdi bize sadece bir tane dana var sadece.
Yani dikkat ediyorsunuz siz de değil mi?
Evet. Ne yapalım? Pazarda dolu. Bir tane getiriyorsun, bütün hayvanlara hasta hasta ettiriyor.
Evet. Ya işte böyle biraz biraz hasta olan hayvanlar e, kavurma yapılıyor.
Artık bunun dünya kadar zararı var.
Maalesef artık kavurma bile yiyemiyoruz.
Yok, onlar onlar yenilmez.
Ama siz öyle değil de şimdi bazı yerlerde <laughs> duyuyoruz.
Biz biz atarız. Öldüyse atarız. Yerine şey açarız.
Öyle mi?
Çubuk çukur açarız.
Çukur açar içine gömer.
He, öyle.
Zaten şimdi siz siz burada
Biz burada ne yeriz yediririz. Biz burada bir şey yediğimiz zaman biz kendimiz yediğimiz şeyi başkasına yediririz.
ama siz zaten eti, etiniz çok özel. Siz çok özel yerlerden alıyorsunuz.
Evet. Çok temiz, çok temiz.
Hatta erkek eti yiyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, erkek eti.
Yani toklu diyorlar.
Ancak sevmez.
Kancık eti, inek eti biz e, yiyemeyiz.
Yemiyorsunuz değil mi? Evet.
Hayır.
Dışın, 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 dışın.
Ha, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee,
Şimdi bizde bir tane dana var o. Biz de onu çıkartıyoruz, arasında yanıma gönderiyoruz, yaylama.
öyle mi?
He.
Hı hı. Şey İbrahim Bey şöyle tutun da bir kere de ben karıştırayım ama hiç videoyu sap- şey yapmayın, bir yere değmeyin.
Tamam, tamam. Hiç ben ellemiyorum. Yok yok tamam.
Hı hı.
Tamam.
Şöyle bekleyin.
Tamam.
Ben şöyle karıştırabilirim değil mi? Karıştırayım mı ki?
Şimdi değil bir çıksın biraz.
Çıksın öyle.
Evet, tabii.
Ama bayağı söndü. Bir saniye.
Yok yok çıkar şimdi.
Hı hı.
Daha çıkıyor, daha çıkıyor.
Bir dakika daha çıkıyor.
Tamam, çıkıyor şimdi bu.
Şu anda bu sabunu ellese, ellesek çok sıcaktır değil mi? Sıcak mıdır?
Elleyin bakalım.
Hayır.
Sıcak tabii.
Ama yani ellettirmeyin, yakmayın elimi.
Yok yok bir şey olmayacak.
Şöyle kenarından bir sabun elleyeyim. Yok canım, sıcak değil o kadar ama burası sıcaktır değil mi?
Burası sıcak tabii.
<laughs> Yanar ellerim mesela. Bak minik minik bebekler de geldi buraya.
E, seyredin, çekin çekin.
Bunlar da yakında yakında bunlar da sabun yani defne yağı.
Çek حرك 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 حرك
<laughs> Evet.
E, geleceğin sabun ustaları.
حرك.
Evet.
Eh bu bu, bu karışacak karıştır.
<laughs> Bak bak hadi ama siz bir çekilin de hocamız da olsun.
Hadi hocamız olsun diyor.
Hocamız hocamız evet.
Hayır.
Şöyle çocuklarla gelsene anneciğim sen de.
قرب قرب.
Şunun gözlerine bir bakayım bir dakika, bir bak bakayım bana.
قرب قرب.
Şu gözlerin güzelliğine bakar mısın? Bu ne kadar güzel bebek maşallah.
Ya da onu getirelim mi onu?
Çok güzel gerçekten.
Onu onu nasıl?
Evet.
Daha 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 acı daha daha.
<laughs>
Daha acı daha.
Evet bir tane daha var. Gel getirelim onu.
Çok çok burada var. Çok tane yedi sekiz tane var.
Yedi ama siz çok gençsiniz, bu kadar çocuk yani herhalde sabuncu diye fabrikası kuracaksınız.
لك روح جيب روح جيب روح.
<laughs> Ama şunu da getirsin, evet onu da getirsin lütfen getirin.
روح جيب أخوك جميل لاخذك ساعة روح جيب إنجيل حيصورون.
Ne zaman bir çocuğa geliyorsa bir kurban kesiyorlar.
هيدا روح روح عجل.
Maşa biliyorum biliyorum. Hı. Şey e, şimdi ben bunu karıştıramıyorum değil mi?
شكيب لقشي يا جميل لسه لقشي كلي.
Karıştıramaz mıyım?
Yok, biraz daha bekleyin. Dur Taceddin, e, Deniz Hanım karıştırsın.
He, ben karıştırayım. Ha? Hani geliyor mu? Bir dakika geliyor.
إيه تعال حفيان حفيان تعال.
<laughs>
هوش بلاش بلاش.
Ay çok güzel gerçekten, şunun güzelliğine bakar mısın yavrum?
لك internete verecekler.
Gel. Gel. Gel yavrum gel.
İnternete.
Gel gel anneciğim. Gel. Şu taraftan gel.
Bu da abla bak bu da karışıyor bak bu da karışıyor.
He, ama şey e, he, ay, benim bakayım. Gel sen de buraya ama çok fazla yaklaştırmayalım. Bir dakika. Ah bir şey. Gel şöyle gel. Gel anneciğim. Gel annem. Gel şöyle. Gel sen de. Gel. Dur bir dakika bekleyin, şöyle sırayla bir çekeyim. Şöyle babanızı da çekeyim şimdi, Doğan ustamız yine de. Anam çok tatlı. Hele şunun gözleri çok güzel. Evet. Şimdi daha biraz daha olacak galiba.
إيه حرك.
Çevriliyor mu? Ben ha bir dakika ha diyor.
Tamam düşü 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 tamam düşü. Düşü.
Birazcık daha dursun. Az bir şey sonra dökeceğiz.
لقشي لقشي لما أقول اخواتك حل روح لقشي.
Hı.
هيدي روح. لقش على السور على كله.
Sen de mi de? Sonra hep böyle bunlar hani artık yapmasın diye hani değil mi şey.
Yok artık tabii artık olmasın. Bunlar karıştıracağız böyle ha.
Aha, evet.
İşte ve karıştırın.
Ben karıştırabilir miyim?
Ya git karıştır.
Şey bir saniye elinizi kapatmasın.
Tamam. Tamam.
Şöyle karıştırayım. Dur yavrum. Dur, hadi bizi çekebilirsin. Nasıl, sağa mı sola mı karıştırıyorum?
Fark etmez.
Fark etmez sen karıştırırsanız karıştırın. Biz karıştırın. Güç lazım ha abla.
Hadi hızlı mı? Ee, böyle mi? Ama ne ablası canım?
Güç lazım.
<laughs> Abla demeyin lütfen. <laughs> Yani karıştırabiliriz. Çok mu karıştıracağız?
E,
Tabii karıştıracaksınız ki e, bu sıcak olursa şey edemezsiniz, yetiştiremezsiniz.
Gücün yettiği kadar ne kadar gücü yetiyorsa.
Evet.
Dökersiniz o zaman. Ama
<laughs>
kokusu nasıl çıktı görüyor musun?
Anam! Ne tatlı Mustafa bu. Sen oynuyor musun oğlum? <laughs> Baksana babasının yanında asker gibi duruyor. Şuna bir bakar mısın? <laughs> Maşallah. Ama bu tamamen olgunlaşmış galiba. Artık köpürmüyor.
Yok.
Köpürmesi artık durdu. Ha öyle mi?
Evet.
Şu anda yani elimizi değdirebilir miyiz tekrar?
Yok.
Değdiremeyiz.
Bunlara da yedirebilirsiniz, içeri de yediremezsiniz. Sıcak çünkü.
Ha, içerisi sıcak.
Ama bayağı sıcak. Evet, çok sıcak.
İçerisi sıcak daha. Ne yok? Şeyleri mi?
Hı hı. O onu alırız, hallederiz. Şimdi önce.
شيلو أخوك يا شيلو شيلو. لك هذا منك مسؤول منك مسؤول لبس أخوك ماني روح روح.
ما تجيب ثمانية.
حفيان حفيان هذا حفيان.
Gitmiyor artık, gitmesin.
اما باقي قبل
Hadi koş anneciğim, hadi. Ayakların çıplak, koş hadi. Hadi anneciğim.
هذا الكي
Hadi bak oraya git hadi anneciğim. Bak ayaklarına hadi. Islakta durmasın. Hadi. Ben geleceğim şimdi hadi. Hadi gidelim. Bu arada e, suyumuz da kaynıyor. Bu su da ellerimizi yıkamak için galiba, değil mi?
Üstüne de beyaz koyacağız üstüne.
Öyle mi?
Su mu katacağız?
Evet.
Su mu koyacağız?
Yok تطلع ميلس شو بيقولوا؟ Ben Türkçem zayıf.
Suyla mı düzelteceğiz?
Ha iyi. Şey etmesin diye şey.
Suyla mı düzelteceğiz?
لا olur sadece beyaz üstü ben melis.
Evet, şöyle bir bakalım.
Yani düzgün çıksın diye.
Şu anda çok aşırı sıcak gibi görünüyor.
Evet. Çok sıcak bes bunlar sıcak değil.
Az mı kaldı? Ne kadar zaman sonra koyacağız?
Ha, hemen dökeceğiz. Sık
Şimdi. E, ça- çağıralım mı arkadaş?
Kimi? Emir amcayı mı? Kimi, kimi çağıralım? Ben yeter ya.
Bilmiyorum ki. Ha öyle mi? Dökebilir misiniz siz?
Tek başıma döküyorum.
ما بتقطع.
La. Sek. Sek. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bol bereket. Elinize emeğinize sağlık.
هات له هات له.
Sağ olasın amca, hoş geldin. Haydi amca.
Vallahi ben.
Şimdi sabunumuz şu, bu şekilde e, hazır e, kalıplara hazırlayacağız şu anda.
Evet. Hı hı. Yani şu anda düzleyeceğiz galiba değil mi?
Hazırla, evet, düzleyeceğiz artık tabii, evet düzleyeceğiz.
Şöyle. Yine sıcak mı diye bakalım.
Bu tabii ki bu e, bildiğiniz gibi hepsi doğal yollarla, doğal yollarla ve e, elle, yani fabrikasyon değil, elle tamamen e, yapılıyor.
Değil. Tamamen. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tamam, في بجيب طاسة بس.
Hı hı.
Şimdi tabii biraz soğudu.
Evet.
Kalıplara hazırlanacak şu anda.
E, şeye benziyor. Un helvasına benziyor ustacığım.
Ee, evet, şimdi ama birazdan sıcak suyla onu e, düzleyecek üstünü.
Düzleyecekler öyle mi? Biz şey e, İzmir'deyken de değil mi böyle koskocaman yere döküyorlardı.
O büyük, evet, o o işte o, o fabrikasyon.
Evet. Hı hı.
Bu ise e, yani daha değişik bir yöntem.
Ona şey yapmışlardı. Zaten renk olarak görüyorsunuz defnenin tamamen rengi yani yeşil değil.
Tabii, tabii, tabii. Evet, evet.
Çok değişik bir yeşil değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Evet, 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 evet.
Sarıya dönük bir yeşil.
Şimdi e, hem dökülen zeytinyağının kalitesi yani.
هذا هذا الدفة.
Çünkü biz bunu öyle e, çok güzel bir zeytinyağı, yemeklik zeytinyağıyla yapıldı e, doğrusu.
Evet. Hı hı.
Siz de gördünüz, çok şeffaf, çok...
Evet.
E, onun için bu zaten e, özel bir sabun imalatına gir, gir, yani e, sayılır.
Evet. Evet.
Özel bir sabun sayılıyor. Çünkü herkes bunu böyle e, yani herkes o kadar ne o temizlikte zeytinyağı kullanır ne de o temizlikte e, defne yağı kullanır. Çünkü neden? Bu tür şeyler pahalıya mı olur? E, tüketici de pahalı görünce pek şey etmiyor yani.
Evet. Almıyorlar. Aslında şu anda mesela bizim dışarıda gördüğümüz defne yağları zaten bu kadar böyle güzellikte değil.
Değil, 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 değil.
Çünkü hakiki zeytin defne yağı değil.
Doğru. Şimdi tabii şimdi defnenin, evet.
Yani çoğu defne yağını çok az kullanıyor. Belki yüzde on, yüzde beş falan kullanıyor.
Şimdi defne, defne evet, defnenin yapılması, yapılışı çok zor. Biliyorsunuz onu daha önce de siz galiba e, çalışmıştınız.
Hı hı. Evet. Evet.
Onun için pahalı yani. Bugün yirmi yirmi iki lira e, kilosu.
Kilosu öyle mi? Hı hı. Şimdi mesela o kabuğu dışarı attınız ya, o kabuk bir daha içeri konulduğu zaman olmuyor mu? Sabun olmuyor mu?
Yok olur ama biz
Hı.
Kaynatarak olur.
Evet.
kaynatarak sonra başka şey.
He, yani oluyor öyle değil mi?
Kaynatarak olur o.
Yani şu anda nasıl yaptıysan öyle kalacak öyle mi? Şu anda.
Tabii şu anda böyle. Şimdi biraz üstünü düzeltmek için hafif e, suyla.
طاسة طاسة.
Hı hı.
هي هكا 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 فاضي.
May
ها؟
bir değil.
كيف بتجيزوا جبنا من من القازون؟
Şey, sizler hep naylon kaplarla mı iş yapıyorsunuz? Bir sürahi gibi bir şey yok mu mesela? Hani onların üzerinde reklam var da. Şöyle düz bir kap yok mu acaba?
Yok, onun şeyini ters.
Tamam neyse.
Ters.
Göstermem.
جيب طاسه طاسه جيب روح جيب طاسه طاسه قيمتها هونيك. هيك طاسه تبع الشراي.
E şöyle dökelim, tamam dökelim dökelim göstermeden.
بدقة بدقة بثانية.
Bir dakika bir dakika diyor.
لا لا معلش معلش معلش.
Bir saniye.
نكب لسه.
دقة دقة ثانية بس تنكفي.
Bir dakika diyor.
يلا bitir.
Hı hı.
Bitirsin. Şimdi bunu içinde boşluk kalmasın diye bastırıyor.
Ha, içinde hava mı?
İçinde boşluk, sabun içinde boşluk kalmasın diye
Hava. Hı hı.
Ben de o zaman de o zaman.
e, düzeltiliyor.
Bunu düzeltiyoruz şimdi, düzeltiyoruz.
Düzeltiyoruz.
Evet, düzeltme aşamasında.
Düzeltiyoruz.
Yani Arapça bilmediğim için çok üzgünüm. Gerçekten ne güzel Arapça kullanıyorsunuz. Yani Kur'an Arapçasını biliyoruz da böyle konuşma Arapçasını bilmiyoruz. Siz çok güzel konuşuyorsunuz. Ama şeyi biliyorum, kılliyi onu biliyorum. <laughs> Habibi, Habibi biliyorum.
Evet.
Ya Habibi'yi <laughs> sevgilime sevdiğimi söyleyeyim buradan da. Habibi diyorum ona. <laughs> Şimdi su döküyoruz. Neden su döküyoruz?
Sıcak su. İşte bakın niye şimdi şimdi düzelsin,
Üst, üstü de düzenlenmesi için.
Öyle mi? Hı hı.
Evet.
düzgün olsun diye.
Evet.
Yani bu çatlaklıklar kalmasın diye.
Şu tasla dökelim. Ee, bir saniye.
Bir dakika.
Şu tasla ta, o şeyi kaldıralım çünkü kenarından reklamı görünüyor. Reklamı görünmesin onun. Heh, böyle daha iyi. Az bir şey, az bir şey. Su direkt dökmüyorsunuz da böyle döküyorsunuz, öyle mi?
Evet. Bir yarım kilo kadar su üstüne düzelmesi için.
Hı hı. Evet.
شوف بس جدي. والله نشتري قطرون طبعا نفسر.
Ben hemen yani. جيب السمك جيب.
Ha.
جيب في قدر.
Al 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 su var.
Şey onu.
Şakir la tanqi. Şimdi bu e, televizyona çekiliyor şimdi ablamız.
Evet şey orada. Yok dursun, bu bize televizyon değil.
Ha, hangi televizyon bu?
Ama e, yayınlayacağımız bir yer var. Yayınlayınca size söyleriz. İbrahim Bey size göstersin, tamam mı?
Hangi kanalda?
Kanal değil. E, site. Bizim bir okulumuz var da. E, orada yayınlayacağız inşallah. Bir çalışalım.
Geçen sene Japonlar geldi, İbrahim Amca Japonları getirdi.
Evet. Sizin buraya mı geldiler?
Evet, buraya benden defne
Evet.
Hmm.
yağı alıyorlardı.
Evet.
Tayland'dan.
Ha, evet. Tayland'a gittim ben, orada yaşadım.
Ben evet işte.
Yani <laughs> bizim ülkemizin ne kadar orada masaj masajlar çok olduğu için çok çeşitli yağlar var onların da, ama onların çok güzel yağı var aslında, buna gerek var mı bilmiyorum.
Tayland'dan geliyor. İşte onlar kozmetik, kozmetikle.
Hindistan yağı var. Hindistan cevizi yağı inanılmaz güzel yağ orada. Hem de çok ucuz hem de orada orada yağlar.
Evet işte onlar da ama işte buradan gelip alıyorlar.
Hı hı.
Kozmetiğe kullanmaları için.
Evet. Hı hı. Şimdi biz bunu böyle bırakacağız. Daha sonraki zamanda ustacığım keseceğiz mi, şimdi mi keseceğiz?
Yok. Soğu, soğuduğu, tam soğuduğu zaman keseceğiz.
Biraz soğuyacak değil mi?
Tam soğuyacak.
Yani çayımızı içeceğiz ondan sonra değil mi?
Evet, evet, evet. Çay oldu zaten.
Evet. <laughs> Çayımız oldu, evet. Herkes çayı bekliyor.
Evet.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Allah bin kere razı olsun. Sağ olun. Yöresel Kültür Sokağı'na da bir tane bir şey hediye ettiniz. Bak düzeltiyor tekrar tabii. Şimdi bu ne kadar düzelirse o kadar düzelir mi böyle?
Tabii.
Hmm. Oldu, kolay gelsin. Ben e, çok teşekkür ediyorum. E, Yöresel Kültür Sokağı'na bir şey daha hediye ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sizin e, siz buraya kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Evet, e, güzel bir köydeyiz.
Ayrıyeten sizin sizin emeğiniz daha fazladır. Çünkü biz her zaman buralardayız. Siz daha nereden gelmişsiniz bunun için?
Evet. Evet, çok güzel.
E, biz size minnettarız yani aslında.
En azından e, evet, gerçekten hakikaten yapılan biz e, e, evet e, sabununu doğru dürüst bir sabun gördük.
Bizi tanıtmak için e, gelmişsiniz. Yöremizin yöremizin sabununu, yöremizin evet, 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 evet.
Yani en azından gördük nasıl yapıldığını. Çok teşekkürler. Çok mersi. İyi günler.
Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.